All we need is somebody to lean on.
Aras'tan yerlerini öğrenmemiz lazım bunların. Adam Rusya'nın baronuyla geziyor diyorum. Anladınız mı ciddiyeti? Bir silah kimden alıyoruz?
Onlardan abi.
Rusya'dan abi.
Onlardan alıyoruz değil mi? Alex, Rusya baronunun bir numaralı adamı.
Şaka gibi ya.
Aras da onun buradaki kolu yani, doğru mu?
Oteli sattım, kaçta geldim falan filan. Bu paralar oradan geliyor ediyor. Ya vay amına koyayım.
Adam gelir gelmez Mercedeslerle, yok mekanik dükkanıyla, o kadar adamla.
Şimdi bu Aras'la içli dışlı olun.
Hı hı.
Aras bunların bir numaralı adamı. Şu an Los Santos'ta. Alex'ler de burada olduğunu düşünüyorum. Şimdi beni anladınız mı?
Anladık abi.
Alex yaşıyor.
Onun ben ama şey yani.
Peki öldürdüğümüz adam kim biliyor musunuz? Deatpul teşekkür ederim.
Kim?
Öldürdüğümüz adam da Alex'in öz ve öz kardeşi. Adam bu kadar şerefsiz.
Abi sen ne diyorsun?
Kardeşini öldürtecek kadar şerefsiz.
Kendi kardeşine bunu yapan bize ne yapmaz? Her şeyi yapar.
Abi ben şimdi not aldım. De doğru anlamış mıyım diye soracağım abi. Şimdi Alex baş orospu. Ee, yancısı mekanik pezevenk. O da ölecek. Ee, bunun öz kardeşini biz öldürdük. Alex'in yerine. Tamam. Biz salağa yatmaya devam ediyoruz. Ve bundan sonra ne yapacağız abi?
Aras'a yakın olacağız.
Bundan sonra seni sikip sikip çoğaltıp Los Santos'a on on beş tane ekleyeceğiz.
Ha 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 aynen ha ha. Aras'la kan kusacağız. Ee, ondan sonra sonra orospuya çevireceğiz, tamam abi.
Abi biriyle başa çıkamıyoruz. O kadar olsa ne yaparız abi?
Abi biri geliyor.
Biri geliyor, dikkat edin. Desenmiş.
Ha.
Destan abi destan.
Bu da yemiyor, içmiyor, para, arabalar para yapıyor.
Ne oldu desen?
Ne bileyim oğlum. Poyraz başka araçla geldiydi. Benim değil ya, çaldım.
Şimdi gençler, Şu arabaya doluşun gidelim.
Selamun aleyküm.
Mustafa bir aylık abonelik hediyesini kutluyor.
Abi biz ona sığmayız.
Teşekkürler.
Abi o iki kişilik ama.
Tamam.
Abi.
O da olur.
Abi. Şurada bir koltukta boş yer vardı abi. Ben buraya otursam abi.
M C.
Ne diyorsun Mahir? Yemişler midir sence?
Efendim?
Sence yemişler midir diyorum attığımız blöfü.
Kim?
Alex.
Evet.
Sence yemiş midir diyorum attığımız blöfü karakolun önünde falan.
Olabilir mi?
Bilmiyorum.
Sen bin şu arabaya da bir konuşuruz.
Onlar niye konuşuyor lan?
Ee, araba yok. M C şimdi ne yapacağız?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Sen söyleyince tutuldum kaldım zaten. Ya arası kullanıp ağzından laf alacağız ya da kafasına sıkıp bütün yolları kapatacağız. İkisinden biri.
M C bunların adamını kullanamayız. Adamlar biz elinde parmağında dansöz yaptılar.
E, Aras'ı takip etsek
Nereye kadar takip edeceksin?
İlla ki onların yanına gidecek.
Emin misin?
Eğer bu adamlar duman yoluyla haberleşmiyorlarsa evet.
Ee,
Evet.
Onlar telefonunu dinleyebiliyorlarsa biliyorsun bizim de hacker'ımız var. Biz de dinleyebiliyoruz telefonları yani.
Herkes malikaneye.
Tabii abi.
Bu malikanedeki dinlenme cihazını ne yapacağız?
Polisten bir yardım mı istesek acaba? Müdüre, müdürle konuşsam.
ben halletsem mi? Onu ben halledeyim mi?
Ee, Destan
Biliyorsunuz Selim.
Jammer falan getirsinler bulsunlar.
senin vardı aslında öyle bir tanıdığın.
He, Selim benim elimde yetişti ya şimdi şefleri.
Abi. Bizim dükkanda jammer var da bütün cihazlar gider yani. Hiçbiri çalışmaz.
Abi o çok sıkıcı olmaya başladı demiş.
Sizin nasıl bir dükkan var oğlum? Biz seni en son köprü altından aldık.
Oğlum şu an ben geliyorum bir saniye.
Abi benim
Oğlum şu dön. Hadi basın da gidelim.
Bir ön kaldır ön ön.
Kaldıracağım şimdi sana destan.
<laughs>
Ya ayıp.
Malikaneye mi?
Malikaneye gidelim de Çok zor bir dönem bekliyor bize Emice.
Kurban olayım sağ salim atlatalım şunu da, daha benim kalbim dayanmıyor kimseyi kaybetmeden.
Bu Rusların başı kimdi? Bu baronları. Daniel miydi?
Ha aynen aynen Keltoş var ya.
Yok sen yanlış biliyorsun. Raskoin. Tugay abi sen adamın dibisin, seni çok...
Allah Allah.
Tugay'la devam.
Ha, içeride bozuntuya vermesinler de.
Merve abi demiş bir tanesi.
E, Düt düt.
Lan içeride bozuntuya falan vermeyin de.
İçeride ha söyle.
Bizim salak Kuzey'e söyleyin de o verir.
E, salak Kuzey.
Yok abi sıkıntı yok.
He tamam.
İçeride dinleme cihazı var.
Pardon.
Seyredip Berat teşekkürler canım limonlar için. Eyvallah. Eyvallah babuşka.
Bir ses vereydim neydi ya?
Sizden adam olmaz.
Beste.
Efendim.
Senin şu bir arkadaşın vardı ya.
Hı hı.
Ziyarete gidecektin.
He.
Ben bir gideyim ona.
Onu bir hallet.
Babasının dükkanı varmış.
Geri zekalı.
Herkes de bize bağırıyor. Daha ne oluyor? Amına koy.
Emici o değil de e, depoda on mermi anca kaldı, on kutu. Hiçbir şeyimiz de kalmadı.
Dur bir dakika ona bir bakayım bir saniye.
Köşeye yatırıp sen...
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz?
Abi rahat durmuyor abi.
O değil de ona bir koydum, duvardan çıktım.
Emice vurduktan sonra bana vurdu abi. Hiçbir şey konu onunla alakası yok abi, geldi arkadan vurdu bana. İlk o başlattı.
Oğlum oyarım lan sizi.
Abi durduk yere o geldi bana vurdu. Hiçbir şey yok ki.
Abi yerde de ayağım takıldı, yere düştüm. O da vurduğumu zannetti.
Depoda diyorum on kutu mermi kalmış, hiçbir şeyimiz kalmadı, arabalarda sattık. Açlıktan öleceğiz galiba böyle giderse.
Ee, doğru abi. Bir saniye abi.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, emanet bagajları yok abi.
Ne?
Lan biz de yok dedik ya zaten salak.
Yok dedik ya salak. Bu çocuk harbi salak. Ee, Poyraz.
Efendim abi.
Ee, yengenler ne yapmış bugün yemek?
Abi bugün
Dışarıdan söyleyecek paramız bile kalmadı.
bugün patlıcan kebabı var abi.
Hmm.
Ee, yanında yuvalama var abi. Aynen. Tatlı olarak da künefemiz var abi.
Ne var?
Fıstıklı. Tatlı olarak künefemiz var abi.
Anladım.
Emice al sen bunu ye.
Hı hı.
Ne o lan?
Getirelim abi.
Paramız kalmadı Emice.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Balık yemi.
Vallahi bu durumu kimseye çaktırmayın da bari.
Aynen aynen. Lan. Ee,
Al Emice.
o. Sen bir çekil de Emice.
Ben değil.
Aa! Aa! Aa!
Bunlar harbi salak. Sen var ya, ulan gel sen öpeceğim ha.
Evet.
G.
Ben çatıda yatayım şurada.
Ne oldu?
Yatıyorlar da.
Çatıda mı?
Hayır aman hayır. Aa! Aa götüm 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 aa!
Gel buraya. Gel dedim mi geleceksin.
Aa!
Evet, cıvıttığımıza göre arkadaşlar oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Aa! Anam götüm yandı anam.
Gel dedim mi geleceksin.
Aa götümden kan akıyor. Abi dur abi. Abi. Abi Allah'ın adını verdim ha. Aa!
Gel lan buraya.
Ben şimdi
Kalk lan ayağa.
Aa!
Paramız, paramız bitti dedik. Adam çatıya...
Kalk ulan ayağa.
Abi delik deşik oldum abi. Dur ne olursun abi.
ne yapıyorsun?
Ben bir Tugay alayım da geleyim.
Abi abi.
Ben bir Tugay alayım da geleyim.
Abi hiç gerek yok. Abi sıç boku.
Şundan amına koy. Lan ne yapıyorsunuz burada?
Hoş geldin.
Amına koydum, ne yapıyorsun?
Vallahi çok özledim seni.
Allah billah. Amına koydum sen.
Amına sikeyim bir vs bir atmayı özlemişim seni.
Sen neredesin lan? Ne yapıyorsun Emice? Poyraz abi ne yapıyor?
Yemin ediyorum var ya nasıl özlemişim amına koyayım.
Aa! Lan!
Nasıl özlemişim nasıl özlemişim.
Lan oğlum.
Ne vuruyorsun lan adama?
Lan ne bu diyorsunuz? Amına beyniniz.
Kim kim koparırsa.
Tugay abi nasıl özlemişim yemin ederim.
Oğlum dur ben yeni Emice dur.
Nasıl özlemişim.
Vallahi çok.
Lan yeni geldim, bana sıkma. Poyraz gel gel. Ne yapıyorsun lan?
Abi sende bıçak var mı? Dur sana bıçak vereyim. Ulan seni bıçak var mı?
İyi bak hadi.
Evet.
Vallahi bir lan bir
Nasıl
Vallahi.
bak.
Şerefsiz.
özlüyorum nasıl özlüyorum.
Lan amına koydum. Aa!
Ondan sekiyorum ona vuruyorum. Ondan sekiyorum. Ha.
Herkes birbirini deşiyor amına.
<laughs> Poyraz yok yok.
Tugay bana vurma Tugay abi.
Poyraz e, bandaj ver. Lan silah aldı bu elin.
Lan sen kimin abisine sıkıyorsun lan?
<laughs>
Amına koydum bozuk alacağım, bekleyin.
Amına koyduğum ölü taklidi yapıyorum.
Yat aşağı, Natasha. Amına.
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Poyraz Serkan'a sıkma Poyraz.
Oğlum evde sigara alıyorum. Gelin.
Lan bir dakika bir dakika etman etman durun, siz ne yapıyorsunuz ya? Teşekkürler Nilay Bey.
Bıçak abi sokuyorsun içine kaçıyor zaten.
Aman.
Aynen maket abi ya. Saplanmıyor ki.
Bak hele şehre bir tane karı gelmiş emin.
Aa!
İyi o kızın yanında gülsün vallahi. Lan destan e, şeyden telsizden konuşuyordu.
Telsizde kimse yok mu ya?
Aa, ben çıktım. Oğlum bu ne konuşuyor tels?
Ya siktir et des. Bak seni çok güzel yere götüreceğim.
Diyordur gönderdin ya oğlum.
E, gönderttim evet.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Çimenlere girme.
Allah, bir şey mi oldu, ben görmedim.
Yok iki üç kişiyi motorluya çarptım, uçurdum falan. Bir bakalım ölmüşler mi? Ölmemişlerse bir daha üstünden geç. <laughs>
Önde can çekişiyor.
Gel bin gel.
Ah, dört oldu.
<laughs>
Skor mu tutuyor, rekor mu kırmaya çalışıyorsun?
Ya ben o yanımızdan kuş kalktı dedim. Anam adammış. Aa motor. Aa.
Aa lan şuradalar.
Bak bir tanesi de burada.
Dur.
Bir şeyiniz var mı beyefendi?
Lan görmüyorsun sen onları ha. Üstünden geçtim. <laughs> Lan dur dur artık.
Hani görmüyorum hala. Allah Allah.
Aman koyayım, adamların üstünde vites değiştirdim bir dur.
Ah! Yedi oldu.
<laughs> Oha üç kişiymiş lan. Aa Hızır da katılmış. Hızır şunları tut da kenara oturtalım şuraya.
Nerede ben görmüyorum.
Ya kardeşim otur böyle, iyi misin?
Allah Allah.
Emice bunu direkt hastaneye Ali Vefa'ya.
Bilmeden kaç kişiyi öldürdüm ya. Allah'ım ben çok kötü bir insanım. Allah beni yakar gözüm ya. Maraz gel buraya. <laughs> Maraz domalmış bak.
Ee, artık baby.
<laughs> Maraz. Aynen. <clears throat> Ne lan?
Yürü yürü Ali Vefa'ya.
Tamam. Oğlum senin sesin gelmiyor. Siktir git. Ee, sağ tarafta.
Abi.
Ya bizim Tugay'ın tiki var da ben yanlışlıkla tiki olduğu bir cümleyi kullandığım için arabanın kontrolünü kaybetti.
Ölüler e, ne zamandan beri konuşuyor acaba?
Ay, yaralı.
Bu ölü değil lan ya.
O yaralı.
Yaralı mı?
Tugay harbi skor tuttuğunu düşünmeye başlayacağım artık ha.
Öldü ama.
Emice dokuz oldu.
Abi ne oldu?
Aman koskocaman arabanın altında kaldı. Bu araba bir, iki ton. Nasıl yaşıyor? Ee, aynen. Yeni gelenler hoş geldin. Ya Maraz e,
Senin yanına baksın diye sana.
e, Emiceciğim ben gidiyorum.
Nereye lan? Daha karpuz kesecek.
Ee, ben
<laughs> İmdat süreni.
e, haydi ben gidiyorum.
E hadi o zaman.